Provokasyon yapıyorsunuz.
Genel başkanımız sizi dinlemeye geliyor. Hadi.
Birileri bizi görsün ki Parti gelsin.
Tamam, devam edin. Tamam başkan. Hadi. Hadi bak oraya geç. Sen de oraya geç.
Ya tamam mı? Gel lan hadi. Lan
Hadi dağılın, tamam dağılın bak.
Ayıptır ya. Adam gelmiş sıkıntınızı dinlemeye, siz yine provokasyon yapmaya.
Tamam tamam. Bunlarınki paralı, bunlarınki biliyorum. Bak, bunlarınki paralı. Bunlar...
Tamam çıkın arkadaşlar, kapatın. Hadi. Hadi devam edin. Hadi.
İyi olanlara boş şans, bir şey demeyin. Ne? Tartışmayın. Olaya gerek yok. İşi iyi olan boş.